Devam edelim. Arkadaşlar Utku'nun bir işi çıktı. O yüzden gitti. Sonuçta o da bir şey. O da bir çalışan. O yüzden ben de bu bebeğe bakacağım. Taş diziyoruz hemen ona. Ona zaten iki tane bile taş yetti. Biraz bekliyoruz. Şimdi iki saat falan bekleyeceğiz. O sırada ben gidiyorum. İki saat. İki saat oldu. Oh, oh. Çok değişmişler. Barbie hala uyanmamış. İki saat geçti. Hı? Bu da kim? Biri kapıyı açtı.
Bak.
Ha? Ne oldu?
Şimdi geldi.
Aa, yeni şey mi giydin? Hı? Bak, uyuyorlar şimdi. Sessiz ol. Barbie. Aa, kalkayım mı? Yok, kalkma şu an. Yavaşça taşlarını çekeceğiz.
Nino. Uyan.
Üç, dört, bekle.
Nino uyan.
Beş, altı.
Nino uyan.
Utku kapıyı kapatsana. Bırak.
Bir.
Dur şimdi çıkarma. Çıkarma. Uyuyor. En son çıkaracağız onu. Sen çıkaracaksın. Tamam mı? Hepsini sen çıkaracaksın. Hadi kapıyı kapat.
Üç.
Kapıyı kapatsana.
Hı hı.
Hemen kapat. Tam kapat. Açma açma kapat.
Kapalı.
Kapatsana, kapatmamışsın. Çık. Çık bakayım. <laughs> Hadi bakalım.
Bir sürü köpükler var.
Yavaşça. Önce Barbie'ninkilerini çıkaralım.
Köp bir sürü köpükler var.
Evet. Ama şimdi bitti. Eve gidecekler.
Evet.
Ha, eve gitmeyecekler. Daha saçlarını da yapacağız.
Senin
Kalkabilirsin. Oo, of, hareket edemiyorum. Kramp girdi.
bir, bir,
Oh. Dur yardım edeyim istersen.
iki,
Ay. Oh.
iki,
Of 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 of. Ne kadar süredir uyuyorum? İki saattir.
üç, dört.
Ay.
Bitti.
O masaj çok iyi geldi. Ah, Lina, sen sevdin mi bu masajı? Hah, şimdi sırada ay, aa, ne oluyor? Şiş. Hayır hayır. Ne? Senden su dökülüyor. Hemen seni kurutalım. Nasıl olur? İki saat geçti hala kurumadın mı? Aa, al sen kurula bunu. Of. Bende hala toz olmamış ama. Çünkü onlar senin vücudunu emiyor. Ay ah, kendimi bir şahane hissediyorum. Ah. Hemen kıyafetinizi giyin isterseniz. Hemen gidelim. Ses geliyor, evet. Ben kıyafetlerimi giyinip geliyorum. Üç. Hemen önce bunu giyecek. Aa, ha? Kıyafetim ıslanmış. Ha. Of. Yeni kıyafete ihtiyacım var ama yok ki.
O da Ali odada.
Hmm. Hmm. Evet, benim odamda var, sana verelim. Hemen. Geldi sanırım. Aa, elimde. <laughs> Çok şanslısın. Acaba neler var? İki tane ayakkabı gelmiş. Mor. Bir tane siyah toka. Bir tane mavi elbise. Bir tane kutu. Acaba içinden ne çıkacak? Burada da benim otlardan yaptığım bir tane peruk var. Deneyeceğiz. Bir şey unuttuk. Gelecek buraya. Geldi. Barbie'li tarak. <laughs> Tam da Barbie'lere yakışır. Üstünde de Barbie yazıyor. Su. Köpükleri azalmış. Ama olsun. Siz sonuçta içine girmeyeceksiniz. Bunun saçı yapılamaz. Çünkü plastik. Ama senin saçını yapabiliriz.
Önce kıyafetlerini giydirelim. Mavi elbiseni güzelce giydirelim. Çok güzel olacaksın bence baloya gider gibi. Zaten buradan sonra baloya gideceğim. Gerçekten mi? Evet. Ay. Ah, biraz ıslak yapılmış. Bunu şey yaptım. Bana biraz bol geldi ama olsun. Güzel. La la la. Şimdi mor ayakkabılarımı giyeceğim. Sabitleyicini tak istersen arkana, olur. Diğer kıyafetimde de öyle giymiştim. Bazı kıyafetler Barbie'ye olmuyor. O yüzden şu tokayı kullanarak sabitliyor. Şöyle. Takalım. Sonra bunu altından takarız. Dur, hatta şimdi altından takalım. Bu şekilde gözükmez. Hop. Yok, altından olmuyor. O zaman üstten takalım. Yine de kurdele şeklinde olduğu için güzel durur. Bence güzel oldu. Ayakkabılarımın, ayakkabının diğer tekini de giydirelim. Ay. Mor ayakkabılar ve mor mavi bir üst. Bence çok uyumlu oldu. Şimdi sırada saçın var. Saçını bana doğru uzat. Ben de tarayayım. Ay. Kendimi bir şahane hissediyorum. Şu duş ve masajlar çok ilginç. İki saat olduğuna göre balo bitmiş olmasın? Hangi baloya gidiyorsun? Oh. Ben şey balosu neydi? Işık balosuna gidiyorum. Işık balosu saat dokuzda başlıyor. Ve saat şu an yedi. Sen beşte uyudun. Hmm, tamam o zaman daha iki saat varmış. Hı hı, iki saatte zamanın var. Bir saat sonra hazırlanırsın. Zaten uzak yol ışık balosu. Işık balosuna kadar hazır alırsın. Sonra o bir saatinde ışık balosuna giderken yolda geçirirsin. Hı hı, tam uyuyor yani zaman. Evet, iyi ki beşte uyumuşsun. Nasıl denk geldiyse saçların çok güzel oldu bu arada. Dalgalı dalgalı. Biraz daha tarayalım. Duşa girince saçımda bir büyü gibi bir şey hissediyorum yani. O kadar yumuşak oluyor ki. Aa, pamuk gibi. Islak elbisene de asarız. Bakalım bu sana güzel oluyor mu?
Olsun ya. Bence olur. Ama yani nasıl takacağımı bilmiyorum. Dur. Şöyle yapmalıyız. Ay, oh. Kenardan bükelim. Daha sonra bunu bir tokayla tutturacağız. Çok güzel olur. Bir daha tarayalım ki şey olmasın. Dağınıklık. Ay, çok heyecanlıyım peruk için. İlk defa farklı renkli bir saçım olacak. Hı hı. Aslında bu senin saçın olmayacak. <gasps> Kutumuzu açalım. Toka geldi tam da zamanında. Oh. Siyah tokayı kullanalım. Bir de kahverengi var içinde. Kahverengi güzel durmaz. Şöyle takalım. Çok güzel olacak. Bu, ayrıca bu saç Dalin kokuyor. Otlara ben renk de verdim. Şöyle takalım. Oo, çok güzel oldu. Şöyle. Of, takamadım. Bence güzel oldu. Bilmiyorum ya, havaya uçuşuyor saçım. Olsun olsun, güzel. Dur ben şimdi orayı düzeltirim. Of, saçım daha çok mu bozulacak? Niye bozulsun ki? Aksine güzel olacak. Hmm. Şöyle. Saçım niye havaya kalktı? Yok, ben peruk istemiyorum. Peki siz bilirsiniz. Arkadaşlar Barbie peruğu beğenmedi. Ama aslında gerçekten ona yakışmadı. O yüzden ona başka bir model yapacağız. Bakalım o modeli sevecek mi? Önce her şeyi dökelim. <gasps> Parlak tokalar var, hem de mavi. Elmasları da var. Bence bunlardan. Bunlar cikcikli olduğu için saça takılıyor. Şöyle. Şöyle. Oh, çok güzel oldu. Ama böyle dağınık durdu. Bu yüzden saçımızı önce toplayalım. At kuyruğuna. Bence çok güzel bir ha? Ha? Bir şey takmalıyız.
Siyah toka olması da güzel. Çünkü koyu renklerden bir model yaptık. Sıkalım sıkalım. Çok güzel oldu. Değil mi? Of, siz saç konusunda çok iyisiniz. Bence de. <laughs> Hoppa. Çok güzel oldu. Ama sadece böyle at kuyruğuyla gidecek değilim, değil mi? Tabii ki de. Hmm, aa. Önce şu renkleri takalım. Nerede elması? Önüne mi olsun, arkana olsun mu? Hem önüme hem arkama. Işıltılı tokalar. Takıyoruz. Bunun cırt cırt kopmuş. İçine diye takalım. Çok güzel oluyor. Gerçekten mi? Evet. Şöyle koyayım. Bakayım. Çok güzel oluyor. Gerçekten. Saç tokaları dünyanın en güzel şeyleri. Hele ki elmas gibi olanları. Şu, bunu da önüne takalım. Şöyle takalım. Buraya olmadı. Altına. Oy, olmadı. Hı, bitti. Ama şu bu buraya. Bence mükemmel oldu. Işıl ışıl oldum. <laughs> Aa, biraz saçınızı yavaş sallamalısınız. Bu öne takılıyordu ama önde güzel durmadı. O yüzden elması öne iliştireceğim. Evet. Bunu arkaya iliştirelim. Hop, of, olmadı. Hmm. Bence burası dünyanın en güzel kuaförü. <laughs> Yavaş bir şekilde buradan ayrılıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha, hatırlatmayı unuttum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı, ay, abone olmayı söylemiş miydim ayrıca? Ben söyleyeyim istersen. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben kapatabilir miyim? Dur sana yardım edeyim. Görüşürüz tekrardan.